Büyük Plan kanalından selamlar. Libya'nın dış ticaretinde ithalat rakamlarındaki artış ülkenin ekonomik yönelimini ortaya koydu. Türk malları Libya pazarında lider konumda yer aldı. Türkiye, en yakın rakibi Çin'i ikiye katladı. Libya Merkez Bankası tarafından açıklanan rakamlar, 2025'in ilk 7 ayında ülkedeki ithalatın seyrini gözler önüne serdi. Verilere göre, Türkiye bu yılın başından bu yana Libya'ya mal ve hizmet sağlayan en büyük ülke konumuna yükseldi. Türkiye için Mısır, Hindistan ve Rusya takip etti. Bankaların Ocak-Temmuz 2025 döneminde kullandığı döviz miktarı 15,3 milyar dolar olarak kaydedildi. Bu rakamlara göre, 2024'ün aynı dönemine göre %30 artış görüldü. Libya'daki ticari bankaların özel sektöre yönelik açtığı akreditiflerde ise Birleşik Arap Emirlikleri öne çıktı. Birleşik Arap Emirlikleri, toplam taleplerin %29,3'ünü oluşturdu. Türkiye %22,1 ile ikinci sırada yer alırken, ardından Mısır, %10,8, İsviçre, %4,8 ve Çin, %4 geldi. Açıklanan verilere göre, Libya'nın ithalatında en büyük payı Türk malları aldı. Türkiye'den yapılan ithalatın toplam içindeki oranı %26,4 oldu. Çin, %12,6, Mısır, %11,4, Hindistan, %6,2 ve Rusya, %4,8 ise Türkiye'nin ardından sıralandı. İthalatta ürün bazında ise makine ve ekipman %21,2, ilaç sektörü ise 4 ile öne çıktı. Bu kalemler Libya'nın döviz taleplerinde en yüksek paya sahip oldu. Libya'da en fazla ithalat talebinde bulunan kurum ise 244,3 milyon dolar ile Libya Demir ve Çelik Şirketi oldu. Onu 188 milyon dolar ile Ulusal Kanser Kontrol Kurumu ve 118,9 milyon dolar ile Libya Kalkınma ve Yeniden Yapılandırma Fonu takip etti.